Herkese merhaba. Bu dersimizde Collections Framework'e devam ediyoruz. LinkedList'ten bahsedeceğiz arkadaşlar. LinkedList'te şekilde gördüğünüz gibi list interface'ini implement eden sınıflardan bir tanesi. Üç tane e, ana sınıf var. E, list interface'ini implement eden Array List, Vector ve LinkedList. Buradan bunların e, dışında bir de Stack var. Stack de aslında vektörden türeyen e, bir sınıf arkadaşlar. Şu anda ama göreceğimiz Array List'i gördük. E, şimdi Linked List'i e, bir göz atalım bakalım. Linked List'in özelliklerine. LinkedList, Array List'ten farklı olarak bir sonraki ve bir önceki elemanı listesinin içinde bulunan elemanlara referanslar tutan bir yapıdır arkadaşlar. Array List'te ise durum böyle değildir. Array List'te listenin içindeki elemanlar sıralı bir şekilde ve indeksli olarak tutulurken LinkedList'te de sıralı tutulmasına rağmen indeksli bir şekilde tutulma yapılmamaktadır. Linked listlerde araya eleman ekleme çok kolay ve çok hızlı olmaktadır. Neden? Next ve previous, şurada gördüğümüz oklar. Next, bir tanesi next'i, bir tanesi de previous. Bir öncekini ve bir sonrakini gösteriyor elemanlar arasında. Bunlar referanslar arkadaşlar. Bu referansları ne yapıyor? Güncelliyor. Bu referansları güncelleyerek şöyle yapalım. Bu referansları güncelleyerek çok kolay bir şekilde araya eleman ekleyebilmektedir. Mesela şuraya yeni bir eleman ekleyeceksiniz. O zaman şu referansı güncelliyor. Bunu burada buraya değil. Bu burayı gösteriyor arkadaşlar. Araya ekleyeceğimiz için. Bu da burayı değil. Bu da bunu gösteriyor. Mesela yeni ekleyeceğimiz eleman Y diyelim buna. Yeni eleman bu şekilde. Sileceği zaman da aynı şekilde referansları güncelliyor. Ama array liste durum böyle değil. Array liste mesela bir milyon tane kayıt olduğunu düşünün. bir milyon kaydın beş yüz bininci kaydını araya eleman ekleyeceğini düşünün. Şöyle mesela şurada bir milyon tane kayıt. Bu da orta kısımları diyelim. Mesela bir milyon kaydın şurası diyelim beş yüz bininci eleman. beş yüz bininci element. Element. Bu beş yüz bininci elementi e, sileceği zaman, bu beş yüz bininci elementi sileceği zaman evet bunu siliyor ama şu silme işlemini şu şekilde yapıyor. Mesela dört yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza kadar geliyor. beş yüz bininci elemanı e, pas geçiyor. beş yüz bin birinci elemanı beş yüz bin birinci elemana indeksini güncelliyor. En şu eleman mesela diyelim ki beş yüz bin dört yüz doksan dokuzuncu eleman. beş yüz bininci eleman diyelim şu da. beş değil de beş yüz bininci olarak düşünün bunu da. Evet, şu şekilde yapıyor arkadaşlar. Bunu silmek istediği zaman beş yüz bin birinci elemanı diyor ki senin indeksin bundan sonra beş yüz bin olacak diyor. beş yüz bin olacak. Yani ne yapmış oluyor? Bunu buraya getirmiş oluyor. Bunu ortadan kaldırmış oluyor. Yani indeksi güncelliyor. beş yüz bin olacak. E ne oluyor ondan sonra? beş yüz bin birincinin indeksi beş yüz bin oluyor ama beş yüz bin ikincinin indeksi onu da bir azaltıyor. Senin de diyor indeksin beş yüz bin sıfır sıfır bir olacak diyor. Bu şekilde şeye kadar arkadaşlar bir milyona kadar beş yüz bin tane yaklaşık kaydın indeksini Birer azaltıyor. Düşünün, beş yüz bin tane kaydın indeksini, elemanın indeksini birer azaltıyor. Bu da çok vakit demek şuna kıyasla. Bunda ise araya eleman eklemek çok basit. Sadece iki tane elemanın e, referanslarını değiştiriyor. Bir sonrakini gösteren değişken referansını ve bir öncekini gösteren değişken referansını değiştiriyor. Sileceği zaman da aynı şekilde. Mesela şunu silecek diyelim. Bu artık burayı gösteriyor. Bu da artık burayı değil, burayı değil, şurayı gösteriyor. Mesela sileceği zaman. Bu şekilde. Linked listelerin de kötü tarafı şu. E, indeksle erişmek e, burada çok zor. Mesela array liste bana beş yüz bininci elemanı getir dediğiniz zaman bir milyon kayıtta çok hızlı mikrosaniye içinde getirebilirken linked list beş yüz bin tane elem, beş yüz bininci indeksi bulmak için başlıyor. En baştan başlayıp beş yüz bine kadar counter'la saya saya ilerliyor arkadaşlar. Böyle next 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 şunlarla, şu next e, referanslarla gide gide beş yüz bininci kayda gidiyor ve onu size getiriyor. Yani e, linked liste bir indekse erişmek zorken araya eklemek çıkarmak kolay. Array liste indeksle erişmek kolayken e, aradan çıkarmak eklemek e, zor ve vakit almaktadır. Buna göre ihtiyacınız, e, yapacağınız işe göre burada bir e, listeyi e, sizin karar verip seçmeniz lazım. Eğer çok aralara ekleme çıkarma olursa linked list kullanın. Yok, aralara ekleme çıkarma çok nadir oluyor ama genelde size indeksle elemanlara erişmek isteniyorsa da array listi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, linked listin kullanımı çok kolay çünkü list interface'ini implement ettiği için hemen bir e, linked list oluşturalım. Mesela stringler, içinde string nesneler olan bir linked list diye bir list oluşturalım. New oluştururken new linked list diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oluşturuyoruz. Burada tabi string e, içinde bir string tipi verileri tutacak. Buraya mecbur string yazmamız gerekiyor şimdilik. Çünkü import etmiyor. Kolay bir şekilde import etmek için yazın. Ama aslında bu Java yediden sonra kalktı arkadaşlar bu zorunluluk. Yani şu string'i yazmasanız da olur. Ama işte importları elle yazmanız gerekir. Importları doğru yazabilmek için buraya string yazıp daha sonra istiyorsanız string'i silin. Yani şurada zorunluluk yok. Buraya şurada yazdığınız zaman bunu Java otomatik olarak görüyor. Buradaki listteki string'i alıyor, buraya koyuyor kendisi. Tamam. Şimdi linked list bir tane oluşturduk. Buna eleman atma arkadaşlar, bütün şeyler array liste çok benziyor. Linked list add diyoruz. Mesela herhangi bir elemanı eklemek istediğimiz zaman ekleyebiliriz. Buraya da e, mesela otomobilleri ekleyelim. E, otomobil isimlerini ekleyelim. Aynı şekilde bir tıpkı bir array liste ekler gibi ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde Elemanlarımızı ekledik. Peki elemanların içinde döngüyü nasıl kuracağız? For each döngüsüyle dönebilirsiniz yine tıpkı bir array list gibi. Nasıl yapıyoruz? For each döngüsünü hatırlayalım. For diyorum. E, döneceğim eleman ne? Linked list. Şundan döneceğim. Hangi listede, hangi collection listesinde döneceğime karar veriyorum. Linked list'e döneceğim. Bu ne tip bir elemanlar? String. O zaman buraya string yazıp geçici bir değişken ismi yazıyorum. String mesela e, marka diyelim. Bu geçici değişken. Bu döngü sırasında her seferinde bir e, elemanın e, şeyini alacak, e, adını alacak, buradaki string'e dönüşecek, yani eşitlenecek. String marka önce Mercedes, sonra B M W, sonra Suzuki ve en son Honda olacak. Sonra da link listin, e, listenizin daha doğrusu adını yazıyorsunuz. Link list diyorum. Daha sonra da burada system out println marka diyerek otomobillerin markasını burada ne yapıyorsunuz? Burada yazdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde e, yani array listle aynı. Şöyle mesela şeyler yapabilirsiniz. Boş satır bırakalım. Mesela herhangi bir eleman var mı? Linked list'te mesela linked list linked list, hayır, yanlışlık oldu. Ee, şöyle linked list. Evet, linked list contains var arkadaşlar. Herhangi bir eleman e, bulunuyor mu diye kontrol etmek istediğiniz zaman Mercedes diye yazdığınız zaman system out println bize true ya da false dönüyor. Mesela linked list'te Mercedes var mı? True. Peki Opel var mı? False. Opel yok. İşte bu şekilde elemanlarınızı da burada var mı yok mu diye e, kontrol edebiliyorsunuz. İşte hızlı olan tarafını tekrar hatırlayalım. Linked listimizin hızlı olan tarafı neydi? Linked listimizden bir şey çıkarmak çok hızlı oluyordu. Linked list remove deyip mesela remove deyip mesela B M W'yu çıkaracağım. Bunu çıkardıktan sonra da tekrar bir for döngüsüyle görmek istiyorum. Bakalım çıkarmış mı gerçekten? Evet, çıkarmış. Bakın burada e, B M W yok. Bu şekilde yani e, array list'te yapabileceğiniz bütün işlemleri yapıyorsunuz. Ama dediğim gibi bunun e, bir şey çıkarmak, ekleme, aralara nesne ekleyip çıkarma listeden eleman, yani nesne, bizim elemanlarımız nesne biliyorsunuz. Bunları ekleyip çıkarmak çok daha hızlı oluyor array list'e göre. E peki burada herhangi bir indeksteki elemanı almak yok mu? Var tabii ki. Sistem var ama çok e, masraflı yani. Linked list tabii üç beş elemanda değil, bu bir milyon kayıt olursa masraflı. Get index verip mesela şimdi ne kaldı? Mercedes, Suzuki, Honda var. sıfır, bir, iki indeksi. Honda'nın indeksi şu anda iki. Mercedes'in indeksi sıfır. Mesela sıfırıncı indeksi getir bana dediğim zaman Mercedes'i getirmesi lazım. Getirir. Mercedes diye yazacak. Bakın şu en altta yazdı Mercedes diye. Ancak bu dediğim gibi üç beş elemanda hızla fark edemezsiniz ama bir milyon tane kayıt olsa burada sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Linked list'in kullanımı bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.